En iyisi. Bugün dayak.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bir dakika. Ben şunu şöyle bir paylaşayım. Size şu anda survival dünyamı falan göstereceğim. Şu anda görüyorsunuzdur. Hemen arkadan yayını açacağım. Tamamdır. Ya hay Allah'ım ya Rabbim. Ya hay Allah'ım ya Rabbim. Ya hay Allah'ım ya Rabbim. Katılalım.
Ne yapıyorsun? Ne?
Ne yapıyorsun?
İyi senden moruk.
Kanka yayın açtım. Tam yayın açtım tamam mı? Arkadan da yayın açtım. Oyun gözüküyor mu diye bakıyordum. Ondan sonra dedim telefon çalıyor. Kim arıyor? Baktım sen arıyorsun Kanzi'ye.
Belki ben de şimdi görüyorum, delireceğim.
Yayındasın. Survival dünya falan gösteriyorum ben de yayında.
Yayında değilim şu an, bekle.
Belki bir şeyler falan yaparım.
Bekle, ben Agalar grubuna güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacağım kanka? Ya şu profil fotoğrafını güzel yap ne olur ya. Dünyanın en kötü fotoğrafı var ya.
Evet işte onu değiştireceğim. Çok saçma oldu biraz.
Biraz diyorum da dünyanın en saçma profil fotoğrafı bizim de şeyde ya. Bir dakika ya. Bir madene inmem gerekmez inşallah ya.
Harbiden.
Öf. Bir dakika arkadaşlar. Şu köye bir bakmam lazım hızlıca. Buradan köylüyü getirmiştim de köye.
Ben ejderha koyacağım.
Ya niye ejderha koyuyorsun? Bir de orası gibi bir şey yapamadın şuraya ya. Hem bir köye gidelim. Ben burada köylü tekneyle taburdan getirdim getirdim böyle topraklardan yol falan yaptım. Burası bir de çimenleniyor. Acayip uzun sürdü şimdi. Şu köye bir bakacağım.
Ben de oynamak istiyorum ama oynayamıyorum. Çok sinirliyim.
Aha gel bakalım golem kardeş. Golem kardeşimiz.
400 de.
Golem kardeşimize selam. Yeah, yeah. Oo köylü, o köylüler orada çiftleşiyor galiba.
Hepimiz Minecraft seviyoruz değil mi? O yüzden Minecraft fotosu koyuyoruz.
Golem kardeşimize selam dilerim. Sen de evine gir. Evine gir lan evine. Evlerini alalım. Golem. Ne satıyorsun lan? Sen ne satıyorsun lan? Gitme gel buraya. Ya oğlum.
Abi ben de oynamak istiyorum.
Bir dakika lan, bu bana pahalıya mı satıyor? Sen bana bunu niye pahalıya satıyorsun? Neyse. Goleminizi öldürdüm diye kesin de.
Eymen.
Efendim.
Yayına girip survival dünyamda acayip saçma şeyler var ya. O survival dünyama bakabilir.
Yayındayım zaten şu an.
Yayına girdiğin zaman söyle, her yeri sana tanıtayım.
Yayındayım zaten.
Bak şimdi. Şurada bak, şurada cadı evi var, görüyor musun?
Bir saniye. Lan YouTube'u kapatmışım.
Ne git lan. Bak şurada cadı evi var, görüyor musun?
Bakıyorum. Bir saniye.
Bak şurada.
Ha, reklam. Tamam.
Bu ne bana bakıyor lan arkadan? Sinsi ya. Bak şurada.
Hangi modları kullanıyor ve Feature Plug mı kullanıyorsun sen?
Modsuz bu. Normal. Bak görüyor musun oğlum şunu ya?
Görüyorum, görüyorum. Kör değiliz ya.
Tamam orada bak şimdi. Bir de bak şimdi ben buradan tekneyle köylü getirdim, tamam mı? Ama şuraya bak. Yola bak şimdi. Köylüyü burada yakaladım. Hemen tekneye koydum. Ondan sonra ta getirdim getirdim getirdim. Bu yolu yaptım buraya. Ondan sonra köylüyü ta en baştan geri al. Yoldan gel. Ondan sonra köylüyü buradan getir. Tekne de çok yavaş. Ta buradan böyle ve getirdim getirdim bak. Ondan sonra şurayı filan. Getirdim getirdim.
Kanka Happy Gas.
Ne?
Beynini kullansan kanka. Happy Gas bulup tekne bağlayıp ona götürebilirsin yani. Beyin bedava.
Epic Astım var zaten.
Nerede?
Bak.
Abi. Gel. Anne ben babama söyleyeceğim Minecraft indireceğim. Dayanamıyorum. Arkadaşımla oynamak istiyorum.
Bak. Burada bunlar var. Burayı görmüştün zaten herhalde. Lan! Oha lan, nerede burada bu kadar şey birikti? Az önce topladım ben burayı, biliyor musun? Az önce aldım buradakileri, sonra geri attım. 5 saniye geçti. Bir baktım buraya yine yumurtlamış o şeyler.
Hacı ben de Minecraft indirmek istiyorum. İndirdiğim gibi sonucu belki yaparız değil mi?
İndireceğim mi?
Babama söyleyeceğim. Baba ben arkadaşımla oynamak istiyorum. Rahat bırak da bir arkadaşımla oynayayım. Kaç gün, kaç aydır oynayamıyorum. Bırak oynayayım diyeceğim. İndirmek istediğimi söyleyeceğim. Eğer izin verirse indireceğim.
Size çiftleşin abi. Tamamdır. Bak şimdi. Burada benim en akıllı tavuğumun mezarı var.
Aras borca Dur. En akıllı tavuğum akıllı re. O ne la?
Ortada.
Tavuğun öldü mü?
Evet.
Aga be.
Bak evimin alt katını göstereyim sana. Evimde bunlar var. Buraları gör. Hayvan gibi eşya var yani. Bak.
Aras,
Heh.
ne diyeceğim?
Ne diyeceksin?
Zırhlarında koruma kaç var?
Ne?
Zırhların koruma kaç?
Bekle. Uzun uzun menzil koruması koruma bir var en fazla.
Peki şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bekle. Dur. Ben bir şey yapacağım şu anda. Bekle.
Köylüleri kaldıracağız. Koruma 4 nasıl? Köylünün kaç koruma 4 nasıl yapacağını göstereceğim.
Al köylüyü geldim. Evet.
Onu yapma. Başka bir köye git. Köylü orada kalsın. O köylü sana lazım. Hatta Happy Gast'ını çıkar kanka. Köylüyü buraya getir.
Bir tane daha mı köylü getireyim?
Aynen öyle.
Oha be onun için tekne lazım. Dur.
Tekne yapacaksın zaten. Dur o orada kalsın.
Dur bekle. Evde bir tane tekne vardı.
Ben de Aras, ben de Minecraft'ı indirdiğimde hardcore'a başlayacağım.
O köylüyü getireyim. Tamam başlarsın. Bak şimdi. Benim teknem burada. Ben gidiyorum o zaman. Bekle okçu masası yapayım bir tane daha be. Nasıl yapılıyordu lan okçu masası?
Bu arada tekneye kayış bağlayabiliyor. Sen kaçıncı sürümdesin?
Çakıl. 1.21.9.
Lan ne ara 1.9 çıktı?
Lan çekti bile. Buradan çakıl taşı çıkaralım.
Lan ben dı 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 dı.
Bir dakika lan ben niye çıkarmaya uğraşıyorum ki? Belki bende vardır.
Ayaz Peter Client'a baksana 1.9 çıkmış mı orada?
Çıkmıştır.
Ona şimdi kayış ve tekne al.
Dur. Ah çıktı güzel. Bekle ben bir tane şey yapayım da. Önden. Aa, odun al. Odunun birazcık çok var.
Texture pack'leri kullanıyor.
Hiçbir texture pack kullanmıyorum. Bak şimdi aynen kanki gidiyorum köye.
Bir saniye. Beni biri arıyor. Kim arıyor? Ve ha baş.
Gidelim.
Şimdi şöyle yapalım. Dur biraz bir saniye bekle.
Bekliyorum kanki. Bir tane daha köylü götürmemiz lazım. Gelin lan buraya. Bizi yaşatacağım onun erkekliği onun. Şimdi bana çiftçi köylü lazım. Zaten köyde hep çiftçi var. O yüzden çok güzel bir şey bu. Şimdi bana bir sürü tohum lazım. Çekil. Çekilsene lan. Çekil, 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 çekil. Pislik. Şimdi bana bir sürü tohum lazım. Tohumla bunu şuraya çekip
Simgeyi değiştireceğim. Minecraft ejderhası koydum.
tamam güzel.
Nasıl fikir ama? Aras chat'e bir şeyler yazıyor. Mod yap beni.
Ya yapma.
Sa sa
Ne yapacağım ki oğlum?
sa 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 sa.
Yanlışlıkla tavuk da çekmek istemiyorum. Gelin lan buraya. Al. Güzel. Alıyor. Oha gidiyor lan. Oha kendiliğinden gidiyor. Al bakayım şunu da. Ya pislik.
Aras Happy Gas'ta daha kolay şekilde yapabilirdin ama neyse.
Gel lan buraya. Ne?
Happy
Epic Asta daha kolay mı? Bence değil kanki ya. Kalk lan.
Şimdi yine köylü götürmekle uğraşacağım ya. Öf. Allah'ım. Gel. Yüzüme bakıyor. Çok ayıp. Geç lan. Gel bakayım buraya. Gel aga.
Reklam gibi.
Gel gel oğlum gel lan. Nereye gidiyorsun? Nereye? İndiririm seni. Geç geç geç. Bin. Bin. Bin bin.
Aras sunucu açsam sunucuya girer misin? <laughs>
Yok. Ya pislik ya, bak tekneye binmemek için nereye gidiyor ya? At ya.
Eşek.
Bak ya şimdi de ben teknede indim geldi ya. Nerede oğlum? Gebertirim. Gel çabuk. Grox gibi oldu lan. Baltayı çektim. Bin bakayım. Lan gözünün önünde zaten bindi. Gel lan buraya. Nereye gitti? Ya şunlar çok gıcık ya. Şuraya ben niye çıkamıyorum mesela? O zaman bir dakika ben şöyle bir şey yapayım. Şuradan şuraya yol. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Bekle bakayım. Dur bakayım. Dur. Lan dur. Bak şimdi tekneyi buraya koyacağım, eve girecek, izle. Bak. Lan sen neden oraya kaçıyorsun? Gel lan buraya. Niye oraya kaçıyorsun illa alta kaçıyorsun lan?
Üstümde beyaz perde.
Pislik seni.
Yoktur bu yolda deme. Yoktur yok.
Oo bak sen güzel. Ama yani ne yapıyor oğlum da ya?
Aras Yusuf değil mi Yusuf? Yusuf değil mi yoksa Dream mi?
İşte ya
Yusuf de baba tabii ki de. Sen kimsin? Ne işe çalışıyorsun?
nerede oğlum o ya? Nerede o köylü? Aha bebe lan. Gel lan. Sana saman versem büyük müsün? Bunlar neyle besleniyordu? Ekmek miydi? Oha nereye gittin 2 saniyede? Lan bin sene ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Vaa!
Ya şu an yayına bakamam.
Lan gel lan. Geberteceğim seni. Bunların canı kaç oğlum ya? 500 kere vuruyoruz ölmüyor ya. Şey çok gıcık be. Şuraya çıkan bir köylü lazım. Ama hiçbir köylü şuraya çıkmıyor. Kanka basamakta tekne çıkabiliyor muydu bir yerlere? Çıkamaz değil mi?
Hatırlamıyorum.
Dur deneyeyim.
Ananı avradını. Senin yapacağın oyunun ben...
Ne oynuyorsun ki?
Kanka bak, Google'a FRF yazınca FRF diye bir şey açılıyor. Onu oynuyorum. Adam öyle bir hayvanca yapmış ki. Bak sağ sol çok çok zor. Acayip zor yani.
Ya yok böyle bir şey oğlum ya. Ben nasıl getireyim şimdi köylü ya? Burada köylü var mı? Yok.
Emin olsan beni sevmem.
Ya şuraya yine bir tane köylü gelse ne güzel olacak ya.
Sen Sure.
Değil mi ya?
Tekrarları kaçtıktan sonra bir sikka.
Olduğumuz bir yerlerden geldim. Erdoğan 9 lira gelince komple çakmak aldım orada. O konu yaradı. <laughs> Bir bayram etsin. Ya. Yani senin yaptığın yer var mı bilmiyorum. Yok.
Ya oğlum.
Ben
Eymen.
Efendim.
o ablayla bir arkadaş.
Sene sonunda görüştüğümüzde ne yapacağım biliyor musun sana?
Haliyle de bu
Oğlum bizim Umut var ya. Eymen gel Minecraft VS'sine. Ben ama kristal olur diyor. Sen çocuk beni kristalle hayatta yenemez. No, niye biliyor musun?
Ne diyor Umut, ne diyor? Umut ne diyor?
Ama kristal atsanız diyor. Çocuk sanki beni kristalle çok kolay yeneceğini sanıyor ama bilmiyor ki ben kristal PvP'de çok uzun zamandır oynuyorum.
Şey, Umut gitti mi okuldan?
Bak 2020 yıldır kristal PvP çalışıyorum ve ünlü güzel kristal PvP atan bir YouTuber var. Onu yendim. Ne oldu biliyor musun? Adam bana mute attı ve bir daha kristal PvP oynamam diye blok attı kristal PvP'ye.
Hı hı. Eymen bizim Umut hala şey sizin okulda mı?
Evet.
Nasıl oğlum ya?
Sanırım yakında gidecek. Çocuk mal çünkü.
Geçen Umut'un aynısını gördüm biliyor musun bizim okulda şu anda? Vallahi aynısını gördüm Umut'un. Umut'un ikizi sanki. Bak ne oluyor biliyor musun? Ben merdivenden çıkıyorum tamam, bizim sınıf en üst katta, çıkıyorum merdivenden. Bir baktım böyle Umut'a çok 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 benzeyen, çok saçları aynı. Giydiği hani Umut'un giydiği mavi bir şey vardı ya.
Diyorlar ki bence Aras mezuniyet günümüzde gelecek. Çünkü o da mezun olacak diyorlar bizim sınıf.
Zaten o ben oradan mezun olduğumda sizle de beraber mezun olmaya geleceğim.
Orada bro beynim karıştı.
Onu diyorum onu, alo. Diyorum ki ben orada mezun ben o hem buradaki mezun
Komik bir şey söyleyeyim mi?
hem ben burada mezuniyet kutlayacağım hem de oradaki okulda kutlayacağım işte sizle beraber.
Aras Umut 3 kez okuldan atılmış. Birisinde saçma şekilde çocuk yere atlamış. Hoca da inanmış Umut yaptı, Umut gitti diyor. O yüzden okuldan atılmış. Birisinde çocuğun ayağına basketbol topunu atmış. Bir tanesinde ne yapmış biliyor musun?
Ne?
Hadi fare zehri koymuş birinin suyuna.
Oha!
Harbi fare.
Hatırlıyorum, ben birine kafa atmıştım. O an aklımda mı hala? Benim aklımda. Sen yoktun herhalde o zaman. Var mıydın? Yani yanımızda yoktun.
Bilmiyorum.
Okuldaydın da.
Oğlum keşke gitmeseydin ya.
Geleceğim ki zaten. Sen de Edirne'ye gel lan. Hadi lan.
Aa oğlum.
Ha, 500 tane kartopum boşa gitti.
Hadi abone oldum. Bakalım ismim çıkacak mı?
Bak şimdi ne? He, oğlum az önce şehir yapıyordum. Şey yapmaya alışmışım. Sabah yapmaya alışmışım. Gidiyorum sabah yapmayı deniyorum ya.
S C S C S C S C.
O zaman sana şehrimi gösteriyorum. Eymen.
Efendim.
Şimdi ben yayını kapatıyorum. Şimdi geri açacağım. Arkadaşlar ben yayını geri açacağım şimdi birazdan. Başını değiştir.